Değerli izleyenler, bugün itibariyle, bugün tarihlerden 6 Mayıs 2021. Ben size Manisa Alaşehir'den sesleniyorum. Bağlara, çekirdeksiz sultane üzümlerine bugün itibariyle suyu saldım. Şu bağımda normalde damlama var. Sadece temizlenmesi için şu anda burada bu suyu açtım. Şu anda bütün suyu damlamaya vereceğim. En az 5'er 6'şer saatlik sulamalar yapacağım. Çünkü filizlerin bu zamanda çok fazla suya ihtiyacı var. Şu anda çok güzel sürekte bağlar. Bazı bağlarım sürekte değil. Bu sürekli olmayan bazı bağlarıma da sulu kükürt uygulaması yapacağım. Bazı bağlarıma ise Mayıs ayının ortasından sonra üre gübresi atımını gerçekleştireceğim. Üre gübresiyle artık filizlerin üst teli de aşarak daha fazla uzamasını istiyorum. Yani üzüme gölge etmesini istiyorum. Çünkü üzümleri yaktırmamamız gerekiyor. Yanmaması için de filizlerin boyunun bayağı bir uzaması gerekiyor. Yani sürekte kalması gerekiyor. Özellikle Haziran'ın 15'ine kadar bu süreyin tamamlanması gerekiyor. Çünkü Haziran'ın 15'inden sonra başlayan sıcaklar bağları yakma durumu gerçekleşiyor. Ben o yüzden şu anda bütün bağlarıma suları açtım, damlamaları açtım. Şimdi de bu bağıma da açacağım. Çünkü 3-4 gün önce bir tane bağımı özellikle suyu açtım. Hani su da istediğini fark ettim. Yanında da küçük yenicesi vardı. Şimdi o bağım çok güzel aşırı derece süreye geçti. Şimdi bu bağlarımın da aşırı derece süreye geçmesini istediğim için bütün bağlara suyu açtım şu anda. Şimdi yılda sulama işi bağın durumuna göre gerçekleştiriyoruz. Şu anda bağlar, hani havalar kurak gidiyor. O yüzden bağlar çok fazla suya ihtiyacı var. Bu suya ihtiyacı kısmında damlamadan ve salma su yaparak karşılamamız gerekiyor. Evet. Şimdi damlamalara çevireceğim suyu. Evet, şu anda damlamaya vanaları çevirdim. Şu anda damlama hortumları dolduktan sonra şu anda damlayarak bağımın sulaması gerçekleşecek. Bu arada bazı yerlerde sürekler çok güzel. Mesela burada ikinci teli de açtı. Bayağı sürek iyi gidiyor. Bu sene bağlarımın durumu iyi. Bakımlarını mükemmel yapıyorum. Salkımlar da gayet güzel uzadı. Bunlar yeterli benim için. Ben daha fazla bu sene aşırı derecede uzatmak istemiyorum. Hatta bazı salkımlar bunun gibi bayağı bir uzayabiliyor. Aşırı tığradığında da dökme yapıyor. O yüzden fazla da hormon kullanmadım bu sene. Şimdi bağlarımı sulayarak süreklerini 2-3 gün sonra takibini yapacağım.